Fenerbahçe, Jayden Oosterwolde'nin yaşadığı ağır sakatlık sonrası sol bek rotasyonunda ciddi bir krizle karşı karşıya kaldı. Sezonun en kritik döneminde yaşanan bu eksiklik sonrası Ocak ayında transfer kararı alındı. Ancak bu transferi sıradan bir takviye olarak düşünmeyin. Sarı lacivertli ekipte dümene geçen Jose Mourinho, eski öğrencisini yeniden yanına almak için bizzat devreye girdi. Üstelik bu sefer işler oldukça kişisel. Mourinho, Tottenham'da kadroya giremeyen Sergio Reguilon'u Fenerbahçe'ye kazandırmak için telefonu eline aldı ve eski günlerin hatırını kullanmaya başladı. İşte bu hamlenin perde arkası ve Fenerbahçe'nin transfer planındaki detaylar. Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Fenerbahçe, evinde Samsunspor ile iki iki berabere kaldı ve bu beraberlik yalnızca puan kaybı değil, aynı zamanda önemli bir kaybı da beraberinde getirdi. Hollandalı yıldız Jayden Oosterwolde'nin sakatlığı sonrası, Portekizli teknik adam Mourinho'nun planları da hızlıca değişti. Sol diz ön çapraz bağlarından sakatlanan Oosterwolde'nin en az beş ay sahalardan uzak kalacak olması, Fenerbahçe'yi sol bek takviyesi yapmaya zorladı. Jose Mourinho'nun radarında, Tottenham'da gözden düşen eski öğrencisi Sergio Reguilon var. İspanyol futbolcu, Tottenham'ın teknik direktörü Ange Postecoglou'nun planlarında yer bulamazken, Mourinho onu tekrar sahneye çıkarmak niyetinde. Mourinho'nun Real Madrid'den Tottenham'a transfer ettiği ve otuz milyon euro bonservis bedeli ödenen Reguilon, sezon sonunda sözleşmesinin bitmesiyle de uygun bir hedef haline geldi. Bakalım Mourinho'nun eski göz ağrısını bu kez Kadıköy çimlerine çıkarmayı başarıp başaramayacağı merakla bekleniyor.